Sırada ne var gelin hanım?
Sırada dalyan köftem var.
Eyvah, çorba taşıyor.
Taştı. Herkesin böyle bir annesi olması lazım.
Ana yemeğe geçen yarışmacımız dalyan köfte için kıymaya bir yumurta kırıyor. Gelin hanım, ne kıyması kullandın?
Dana kıyması, orta yağlı dana kıyması var.
Orta yağlı dana kıyma. Ne kadar kıyma?
Bir kilo.
Kaç yumurta?
Bir tane yumurta, biraz kimyon ekliyoruz.
Dalyan köfteyi basit bulabilirler mi?
Yani tam bir ana yemek aslında. Basit bulabilirler. Ama hiç de bir basitliği yok. Aşamalı bir yemek.
Gıcıklık yapacaklar ya.
Bir sürü işlemden geçiyor. Yoğuruyoruz, iç harcını hazırlıyoruz, iç garnitürünü hazırlıyoruz, yumurtasını koyuyoruz, ayrıyetten sosunu yapıyoruz.
Yumurtayı ne zaman haşlayacaksın?
Şimdi koyacağım. Yumurta çok on dakikada haşlayan, haşlanan bir ürün.
Dalyan köftenin köfte harcına karabiber ve toz biberden sonra galeta unu ve tuz ekleyen yarışmacımız soğan soymaya başlıyor. Anneciğim, kayınvalidelerden kendine yakın hissettiğin biri var mı?
Çok fazla değil.
Gelin hanım, kayınvalidenin Şükran Hanım'la işbirliği yaptığını iddia ettiler.
Şükran Hanım'ı tanımıyorum ki.
Getir dün, dün söylediler.
Kayınvaliden Şükran Hanım'ın gelinine yedi verdi.
Yok, hayır. Ha, ikinci günü Ankaralı sanırım değil mi? Tamam, tam annemle konuşmuştuk. Ama yok tabii ki de ben ne kendilerini gördüm ne tanıyorum.
Sence neden böyle bir iddiada bulundular?
Yani şimdi kayınvalidelerimizden aslında hepsi her gün yarışıyor. Adaletli puan verseler çok iyi olur. Çünkü neden? Kendileri de görüyorlar. Burada sabahın altısında geliyoruz. Bir takım işler, şeylerden ödün veriyoruz. Ben mesela ilk defa oğlumdan ayrı kaldım. Ben hiç ayrı kalmamıştım. Bir haftadır oğlumu göremiyorum. Bir haftadır oğlumu göremiyorum maalesef. Sadece görüntülü görüşebiliyorum, o kadar.
Büryan için hazırlanan pilav cam tepsiye alındıktan sonra doğranan soğanlar rendeleniyor. Gelin hanım, kayınvalidenin dün üç puan vermesine ne diyorsun?
Eksikleri vardı dedi, yanlış hatırlamıyorsam.
Ama üç de verilmez ki.
Verilmez tabii, sadece bir masaya üç verilir yani. Sadece masaya üç verilir. Yemekleri illaki beğendiği olmuştur. Ama onun da kendine göre bir bildiği vardır herhalde.
Pazartesi gününden beri zaten gerçekten ben bugünü bekliyordum. Gerçekten çok e, merakla, e, heyecanla bekliyordum zaten. Bir havalar havalar, bir e, ne bileyim ben biliyorum, ediyorum, şöyleyim, böyleyim falan demelerine falan bir bakalım yani. Kimisini havuza attı, kimisine itici dedi, kimisine ben paşanın torunu bilmem neyim, şuyum buyum falan dedi. Kimisine de seni uçura- uçuracağım dedi, mahkemeye vereceğim dedi. Göreceğiz artık bakalım bugün.
Anneciğim, arkandan kimin konuştuğunu nasıl buldun? Yoksa bir dedektif gibi takip mi ettin?
Ben onlara böyle bakıyordum. Nasıl saraf altına bakardı anla.
Ben de insan sarrafıyım.
Arkandan konuşan kimmiş?
Filiz Hanım.
Hiç hoş değil ama tabii ki de.
Kayınvaliden için ne dediklerini biliyor musun?
Biz altı ay önce rahmetli kaynımı kaybettik. Arkasında ve annem şeker ve tansiyon hastası. Madem o şekilde annemin ajitasyon yaptığını düşünerekten muhtemelen bu şekilde konuştular. Ama kesinlikle değil, Allah kimseye yaşatmasın böyle bir acı. Çok zor çünkü. Madem tansiyon şekeri var, oğlunu kaybetti, neden burada gibisinden bir söz söylenmiş.
Anneciğim, bu cümleye çok alındınız değil mi?
Hele hele acılı bir insana.
Alınmakta da haklı.
Ben aynı sene içinde altı tane cenaze vermiş insanım.
Alın.
Bu kadar acıya karşı ben bu kadar ayakta durabilmem. Doktordan destek alıyorum. Psikiyatrikten destek alıyorum. O şekilde ayaktayım.
Başınız sağ olsun anneciğim.
Dostlar sağ olsun.
Nasıl kaybettiniz?
Paket taşıyorlar ya.
Motorlu kuryeydi kaynım.
Motorlu kuryeciydi o. Kendi beş vakit namazını kılardı yavrum. Akşam namazını kılıyor. Patronunu arıyor. Şey Murat, Murat abi diyor, ben diyor namazımı kılacağım, yatsı namazını geleceğim. Çocuğum paketi bırakıyor, geliyor yolun başında. Yolun başında bekliyor geçen araçlarda birkaç tane. Onlara yol veriyor. Onun da paket arkadaşı bir hızlı gidiyor ki Allah diyeyim sana, gömlek böyle balon şişiyor. Bir vurma, aynı motor, motor arkadaşı, ay nasıl bir vurması var ya. Motorlar bir aşağı eğildi, bir yukarı eğildi. Sen yavrum bir uç, ışık lambasına. Daha yerinde yavrum.
Başınız sağ olsun anneciğim, evlat acısı hiçbir şeye benzemez.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Ama bu da hani konu malze- yani masa malzemesi değil, konuşulacak bir olay değil. Yani bunu hani ajitasyon yapılacak bir şey değil.
Kocasını kaybettiğim,
Olan bile annem beni kırmadığı için geldi aslında.
sorma mikserim, ben zor tutuyorum kendimi. Bir de üstüme geliyorlar böyle.
Zaten evladınızı kaybetmişsiniz. Böyle bir cümleyi de kaldırmanız mümkün değil.
Evet, çok sinirlendim.
Ya haklı olarak tabii ki de bu konuşulacak bir şey değil.
Ve geri döndüğümde
Annem sadece uyarı amaçlı söylemiş. Hani böyle böyle kaldıramıyorum yüksek sesi. Hani biraz sesimi onu yeni kaybettim. Hani ee, tabii bu şekilde hiç hoş olmamış.
onlar da fırsat bildiler herhalde.
Hani ben de tabii bunu gündeme getireceğim, söyleyeceğim yani. Çünkü insanların bir e, dediği gibi annemin kırmızı noktaları vardır. Hele özellikle bu konu gündeme gelecek bir konu değil.
Gelin hanım, hazır yufka kullanmanı kesin eleştirecekler. Neden el açması yapmadın diyecekler.
Senin gelin iki buçuk saatte yaptı mı açma.
Anneciğim, benim gelinim yok.
Hayır öyle diyeceğim.
Ama benim gelinim olsa kesin el açması yaptırırdım.
Yaptırdım. Zaman kısıtlı ya.
Şükran Hanım'ın gelini otuz beş kat baklava açtı.
Diğer yemeklerini bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Eline sağlık, güzel olmuştur.
otuz beş kat açtı ama hiç beğenmediler.
Hiç beğenmediler. Demek ki kırk kattaysa, on kattaysa beğenilmeyecekmiş. Demek ki olmamış. Belki bu hazır ama çok lezzetli bir mantı olacak.
Arnavut usulü samsa için açılan hazır yufkalar katlandıktan sonra dilimler ayrılıyor.
Gelin hanım dur. Kesme dur, bunu görmek istiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne çok taş var, sayamadım.
Tamam ama benim vaktim gidiyor. Bir dakika.
Kocan bunu sana ne zaman aldı?
Üçüncü evlilik yıl dönümümüzde almıştı.
Evlenme teklif ederken tek taş aldı mı?
Aldı. Evlenme teklifimiz de çok komik oldu.
Nasıl oldu?
Şimdi bizi beni istemeye gelecekler.
E söylüyorum vallahi mikser. <laughs>
Hala de, ev- evlilik teklifi etmedi bana. Evlenme teklifi etmediği için. Ben de dedim ki eğer dedim buradan çıktık da- buradan dedim eve gidersek ve sen hala bana evlilik teklifi etmemiş olursan dedim. Ben de oğlunuz evlenme teklifi etmedi. Ben de bakarım, düşünürüm derim dedim. Ondan sonra kuaförden çıktık birlikte. Tam eve gel dedi, şurada bir çay içelim dedi. Biz de çayı içerken dedi şuradan çıkalım falan, yukarı kata çıkacağız. Benim de yanımda çok yakın arkadaşım vardı. Ondan sonra çok yakın arkadaşım vardı yanımda. Dedi ki Sema dedi aşağıda kaldı dedi, telefonla konuşacakmış dedi, gelir dedi şimdi dedi. Ben de merdivenlerden çıkıyorum ama konsept öyle sanıyorum. Yerlerde mumlar falan. Şöyle mumlar vardı. Ben de mumlardan atladım geçtim. Yok diyor, o nereye gidiyorsun diyor buradan diyor.
Sen anlamadın mı?
Anlamadım çünkü beklemiyordum. Orada evlilik teklifi etti. Eve geldik. Sonra dokuz ay sonra evlendik zaten.
Özel günleri hatırlar mı?
Hatırlar. En son evlilik yıl dönümünde araba aldı bana.
Ee, araba mı aldı?
Evet, evlilik yıl dönümünde oturdum ağlıyordum pandemiden bir yere. Vardı arabamız, satmıştı. Ama dedi ki ağlıyordum ben de, oturdum ağladım sürekli. Dedim arabam yok dedim, işte sattım dedim, bir yere gidemiyorum artık dedim, sıkıldım dedim. Sonra bir baktım arabayla geldi. <laughs>
Arnavut usulü samsa için kesilen hazır yufkalar cam tepsiye yerleştirildikten sonra üzerine tereyağı konup fırına veriliyor.
Arnavut usulü samsa. Onu da yemedim, bilmiyorum tadını. Ona da bakacağız.
Samsa. Samsa tatlı değil mi? Ben samsayı tatlı olarak biliyorum. Başka bilmiyorum. Yanında tatlı mı verecek? Ben samsa tatlısını biliyorum sadece. Başka bir şey bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.